Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün size yeni nesil lokma tatlısı yapacağım. İçi krema dolgulu, üzeri harika çikolatalı ve fındıklı, dışı kıtır kıtır çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi elimle açıyorum. Sesini size veremedim. Keşke koysaydım. Gerçekten dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık kremalı harika bir tatlı oluyor. Şimdi tatlımızın yapımına başlayalım. Çok da basit bir tatlı. Lokmayı mutlaka herkes biliyordur. Bilmeyenler için de şimdi ben yapıyorum. Normalde orta boy bir kapta da yapabilirsiniz. Eğer evinizde ağzı fermuarlı poşetler var. Eğer onlardan varsa onların içinde gerçekten çok pratik oluyor bu hamur. Biliyorsunuz lokmanın hamuru biraz cıvık olduğu için elimize yapışıyor. Şekil vermek zor oluyor. Böyle bir kabımız varsa, böyle bir poşetiniz, gerçekten harika oluyor bu hamur. Şimdi bir paket mayamızla bir yemek kaşığı toz şekerimiz vardı. Onu poşetimize koyduk. Üzerine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı da ılık suyumuz vardı. Onu karıştırıp üzerine döktük. Ve şimdi poşetimizin ağzını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi 5 dakika kadar mayanın toz şekerle özleşmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi harika oldu mayamız. Bir 5 dakika kadar beklettik. Şimdi 3 su bardağı kadar unumuz var ve bir tutam tuz da atabilirsiniz. Yani bir çay kaşığı, silme çay kaşığı kadar da tuz ilave ettik. Gördüğünüz gibi poşetimizin ağzını kapatıyoruz. Ve poşetimizin yalnız şu an ben havasını almadım. Poşetin içinde hava kalmamalı ki yoğurmamıza zor olmasın. Poşetimizin içinin havasını alıyoruz ve bu şekilde yoğuruyoruz elimizle. Evire çevire yoğuruyoruz. Gerçekten inanın ki çok basit oluyor. Poşetin içinde hamur olur mu demeyin. Şimdi hamurumuzu yaptıktan sonra üzerini güzelce örtüyoruz. Bir saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Bu sırada şimdi tatlımızın iç kremasını yapacağız. Pasta kreması yapacağız iç dolgusu için. Orta boy bir tencereye sütümüzü aldık. 2 yumurta sarımız vardı, onu ekliyoruz. Yarım su bardağı toz şekerimiz vardı, onu ekliyoruz. Şimdi 2 yemek kaşığı kadar unumuz ve 1 yemek kaşığı kadar nişastamız vardı, karıştırmıştık. Mısır nişastası karıştırdık, onu ilave ettik. Vanilyamızla tereyağımızı kremamız piştikten sonra ilave edeceğiz. İyice çırpıyoruz kremamızın iç malzemesini. Gördüğünüz gibi ve ateşe alıyoruz.
Orta ateşte göbek atana kadar pişiriyoruz kremamızı. Gördüğünüz gibi kremamız göbek atmaya başladı. Şimdi içerisine yarım paket, yani bir tatlı kaşığı kadar vanilyamızı ekliyoruz. Yarım yemek kaşığı kadar da tereyağımız vardı biliyorsunuz. Onu da ekliyoruz. Karıştırıp ateşten alıyoruz. Kenarda şimdi çikolata sosumuzu yapacağız. 100 gram kadar çikolata, 100 gram kadar kremamız vardı. Onu erittik. İçine de 200 gram kadar gördüğünüz gibi çikolatamızı ekleyip karıştırıyoruz. Çikolata eridikten sonra kaynamaya gerek yok. Altını kapatıyoruz. Çikolata sosumuz hazır oldu. Şimdi hamurumuzu gördünüz. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. İçinin havasını aldık. Mayalanan hamurun. Hamurumuzu kenar tarafa toplayıp elimize alıyoruz. Torbamızın uç kısmını hafif kesiyoruz küçük bir şekilde. Tenceremize 3 su bardağı kadar ya da 2 su bardağı da koyabilirsiniz ama lütfen yağın oranı biraz fazla olmalı ki her tarafa yağ gelmeli lokmaların. Bu şekilde torbamızın ucunu kesiyoruz. Ve yağımız kızgın, mutlaka kızgın olmamalı. Şimdi yeni ateşe aldık. Hafif ısındı yağımız. Kızartırken de lokmalarımızı lütfen orta ateşte olsun. Ateşimizin derecesi. Bu şekilde torbamızı sıkıyoruz ve makasla kesiyoruz. Hepsi aynı boyutta oluyor. Gördüğünüz gibi lokmalarımız şiştiler. Harika şiştiler. Hepsi hemen hemen aynı boyuttalar. Makineden çıkmış gibi gerçekten. Şimdi bu şekilde sürekli karıştırıyoruz ki her tarafı kızarsın diye. Lokmalarımız çok güzel kızardılar. Dışı gerçekten çıtır çıtır, içi yumuşacık oluyor. Bu şekilde şerbetimiz olsa şerbeti alsak orada da harika oluyor. Ama şimdi bugün biz yeni neslini deniyoruz. Çikolatalısını yapacağız. Bu da harika oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi bizim farklı bir aparatımız yoktu. Nasıl yapsak içine krema dolgusunu koymak için. Ben bu şekilde büyük bir kürdanım vardı. Onunla zaten dış zemini sert olduğu için lokmanın onunla açtım ve krema torbasıyla içine krema doldurmaya çalıştık. Sizin başka bir aparatınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Şırınga, büyük şırıngalar var, onlardan varsa onlarla da çok basit oluyor. Bu biraz zor oldu gerçeği söylemek gerekirse. Bu şekilde deliyoruz. Gördüğünüz gibi torbamızın ucunu içine koyup iyice sıkıyoruz. Bu şekilde kremalarımızı doldurup ılık lokmalarımızın üzerine ılık çikolatamızı servis ediyoruz.
Gördüğünüz gibi gerçekten ben daha önce de çocuklar dışarıda yiyip çok sevdikleri için defalarca yaptım. Zaten buraya koyduğum tariflerin hepsi defalarca denenmiş tariflerdir. Defalarca deneyip beğendiğim tarifleri buraya koyuyorum. Ben sayfama koyuyorum. Gerçekten harika bir tarif oluyor. Mutlaka yapın. Beyaz çikolatamızla da süsledik. Gördüğünüz gibi üzerine fındık, fıstık, ceviz istediğinizde ikram edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Mutlaka bu tarifi deneyin. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bakın ben denemesini de yapıyorum. Dışı kıyır kıyır, içi harika krema dolgulu. Herkese afiyet olsun deneyecek olanlara.